El atmayın. Bam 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 bir seri atış. Baskı atışını göstermiştik geçen seneler. Atıcı hazır mı?
Daima hazır.
İlk hedefe kontrollü atış beş adet. Hazır. Silah!
Silah!
Şarjörüm boş. Evet.
İşte bu ikili Antalya Emniyeti'nin zorlu ikilisi, bir yıl içerisinde tam on sekiz bin personele işte burada keskin nişancılık eğitimi veriyor. Ve bu eğitim sonunda her bir personel hedefi tam on ikiden vuruyor.
Temas! Şarjörüm bitti. Ayrıl ayrıl ayrıl. Sol temiz.
Sağ temiz.
Dört hocayla yapalım. Aynı şekilde biz kursiyerimize ne gösteriyorsak onu bizim en azami ve en dikkatli şekilde göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Metal hedefleri atacağız. Rehineli hedefimiz var ve en sonunda bayrak atışımızı yapacağız. Fikri olan var mı? Ay! Silah! Topla! Sola doğru. Ay! Silah! Topla! Silah! Silah! Şarjör çıkar bak şarjörüne.
Boş.
At yere. Atım yatağını gör.
Boş.
Kapak takımı düşür. Nişan alarak tetik düşür. Silah kılıf. Meslektaşlarım da Lara Croft olarak hitap ediyorlar. Ben de memnun oluyorum ve onlara layık olmak için çalışmaya devam ediyorum. Biz yaptığımız işi zevkle yapıyoruz ve bunu bir sanat haline getirmeye çalışıyoruz. Sanatın güzelliğini de, müziğin ruhunu da ben mermilere yansıtıyorum.
Temas!